Düşünün, bir kitap var karşınızda ve bu kitap diyor ki kendisi için, mesela Araf suresi elli ikinci ayette, ben bir ilme dayalı olarak indirilen bir kitabım der. Beni öyle düz düz bir şekilde okuma. Benim bir sistemim var. Yani Ali İmran suresi yedinci ayet, Zümer suresi yirmi üçüncü ayette muhkem ve müteşabih ve mesani olarak kendisini açıkladığını söyler Kur'an. Yani ben, Kur'an der ki ben bir konuda hüküm bildiririm. Sonra o hüküm bildirdiğim ayetleri onunla benzeşen ayetlerle detaylandırırım. Yani muhkem ayetler anayasadır, müteşabih ayetler ise anayasayı detaylandıran yasalardır. Ne yapacağız biz? Önce o ayetleri bir araya getireceğiz. Salatla ilgili ayetleri bir araya getireceğiz, zekatla ilgili ayetleri bir araya getireceğiz. Ondan sonra diyelim hangi konu olursa olsun şefaatle ilgili ayetleri bir araya getireceğiz ve böyle okuyacağız. Ve Kur'an'ı anlarken nuzul sebeplerine, hadislere falan bakmayacağız. Bu yanlış okumadır. Bu bizi yanıltır, bu hastalıklı bir okumadır. Böyle okuyanla Kur'an konuşmaz. Ve Kur'an der ki mesela mesani, kavramları birbirinin zıttıyla açıklar. Takvayla fücur, imanla küfür, gizlemeyle açık açık anlatma, ümmi ile e, kitap ehli, ümminin zıttı kitap ehlidir. Yani kavramları birbirinin zıttıyla açıklar Kur'an. Önemli kavramları mutlaka bir ayetinde kök anlamıyla kullanır Kur'an. Yani mesela kafirin ne demek olduğunu anlamanızı, anlamak istiyorsanız Hadid suresi yirminci ayete bakın. Hadid suresi yirminci ayette çiftçi anlamında geçer. O anlamdan türemiştir kafir kelimesi. Çiftçi ne yapar? Tohumu eker toprağa, toprakta tohumun üstünü örter. Öyleyse kafir ne demektir? Gerçeğin üstünü örten demektir. Allah'ın ayetlerinin üstünü örten demektir. Birçok insan vardır. Ya ben Kur'an'ın mealini okudum da bir şey anlamadım diyen çok. Niye anlamıyorsun? Çünkü sen Kur'an'ı beni oku dediği şekliyle okumuyorsun. Nasıl okuyorsun? Kur'an'a sorunlu gözle bakıyorsun. Kur'an'ın beni oku dediği gibi okumadığın zaman Zuhruf suresi otuz altıncı ayetteki Kur'an'a sorunlu bakanlar kategorisine girmiş oluyorsun. Ne diyorsun? Öncelikle Kur'an'ı okurken kendine güvenmiyorsun. Ben bunu anlayamam mantığıyla okuyorsan mesela. Bu kitabı hadisler açıklar diyorsan mesela. Bu kitabı alimlerimiz açıklar, alimlerimiz tefsir eder diyorsan mesela. Veya bu kitap din adına yeterli değildir, hadisler olmadan olmaz diyorsan mesela. İşte bu Kur'an'a sorunlu yaklaşımdır ve Kur'an seninle konuşmaz. Kur'an bir öznedir, canlı bir öznedir.
Kılavuzdur, rehberdir. Kur'an'ın mucizeliği burada zaten. Olağanüstülüğü burada zaten. Kur'an öyle bir kitap ki sanki canlı bir varlık gibi seninle muhatap oluyor. Ona sorumlu baktığın zaman sana kendini kapatıyor. Seninle konuşmuyor. Sana bir şey vermiyor. Sana yol göstermiyor Kur'an. Kur'an'ın sana bir şey vermesi için, Kur'an'ın sana yol göstermesi için ne yapman gerekiyor? Kur'an'ın beni oku dediği şekilde o ilimle okuman, Kur'an'ı doğru anlamanız için Kur'an'a yaklaşımınız doğru olmalıdır ki Allah da size hikmet versin ve Kur'an'ı doğru anlama kabiliyeti versin. Bir ayeti okurken o ayetin e, ne anlatmak istediği, ya Rabbimiz bu ayette bana ne demek istiyor? Onu düşünün. Kendiniz muhatabıymış gibi düşünün. Özellikle önemli kavramların e, anlamlarına, kök, türediği anlamları öğrenmeye çalışın ki meramını tam olarak anlayın. Mesela kafir kelimesinin kök anlamını öğrendiğiniz zaman Allah'ın kafirlerden ne kastettiğini öğrenmiş oluyorsunuz. Kök anlamlarına bakın. Ondan sonra ayet içerisindeki anlamına bakın, ona göre yorumlayın. O ayetin Kur'an'ın bütünlüğü içerisindeki yeri nedir ona bakın. O ayeti Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde anlamaya çalışın. Bir de şunu hiçbir zaman unutmayın. Allah'ın verdiği her emrin, her yasağın mutlaka bir amacı vardır. Bu amacı ıskaladığımız zaman birçok ayeti yanlış anlayabiliyoruz. Birçok konuyu yanlış anlayabiliyoruz.